Değerli arkadaşlar merhabalar. Yaşayan Söz programlarına devam ediyoruz. Bizler İncil'in Yuhanna bölümüne bakıyoruz ve 6. bölüme kadar geldik. Burada İsa Mesih olağanüstü bir mucize yapar. Ve ardından tabii ki bunun üzerinde yine bir diyalog, bir konuşma geçer. Ama bu mucize aslında ilginçtir. İncil'in ilk 4 bölümünde geçiyor. Hem Matta, Markos, Luka hem Yuhanna'da hepsinde bu mucize geçiyor. Hangi mucizeden bahsediyoruz? İşte 5000 kişiyi doyurması. İşte bu mucizeyi şöyle okuyoruz. Yuhanna 6. bölüm şöyle başlıyor. Bundan sonra İsa Celile, Tabiriye Gölü'nün karşı yakasına geçti. Ardından büyük bir kalabalık gidiyordu. Çünkü hastalar üzerinde yaptığı mucizeleri görmüşlerdi. İsa dağa çıkıp orada öğrencileriyle birlikte oturdu. Yahudilerin Fısıh Bayramı yakındı. Yani görüyorsunuz insanlar İsa'ya akın ediyor. Ardından gidiyorlar. Ama nedeni önemli. Nedir? Mucizeleri görmüşler. Yani ilgilerini çekmiş. Biraz ona hayranlık duydular. Şimdi İsa başını kaldırıp büyük bir kalabalığın kendisine doğru geldiğini görünce Filipus'a, öğrencilerinden bir tanesi, bunları doyurmak için nereden ekmek alalım diye sordu. Bu sözü onu denemek için söyledi. Aslında kendisi ne yapacağını biliyordu. Tabii arkasından gelen bunca insanları doyurmak aslında Mesih'in sorumluluğu değildi ama onlara acıyordu. Çünkü çöle çıktılar ve kırsalda bir yerlerde onu dinlediler, hep akın ettiler ama bir anda orada hep ortada kaldılar. Etrafta bakkal yok, fırın yok, köy yok. O yüzden bir anda İsa öğrencisine şunu soruyor. İşte bunları doyurmak için ne yapabiliriz? Filipus ona şu yanıtı verdi. Her birinin bir lokma yiyebilmesi için 200 dinarlık ekmek bile yetmez. Yani bir ton ekmek de getirsek yetmeyecek demek istiyor. Öğrencilerinden biri Simon Petrus'un kardeşi Andreas İsa'ya dedi ki, burada 5 arpa ekmeğiyle 2 balığı olan bir çocuk var. Ama bu kadar adam için bunlar nedir ki? Yani demek ki bir anne oğlunun eline böyle bir çanta koymuş. Al oğlum işte acıkırsan yersin falan. Birkaç da ekmek koydu, birkaç balık koydu. Ama yani bu yemek 5000 kişiye nasıl yetebilir ki? İsa halkı yere oturtun dedi. Orası çayırlıktı. Böylece halk yere oturdu. Yaklaşık 5000 erkek vardı. Yani kadınların, çocukların da sayısını burada vermiyor. Yani sayılamayacak kadar büyük bir kalabalık demek istiyor. Belki 10.000, 15.000 kişiden fazla, çok büyük bir kalabalık söz konusu. Ve ne diyor? İsa ekmekleri aldı. Şükrettikten sonra oturanlara dağıttı.
Balıklardan da istedikleri kadar verdi. Herkes doyunca İsa öğrencilerine arta kalan parçaları toplayın, hiçbir şey ziyan olmasın dedi. Yani ne olduk? Bir mucize gerçekleşti. Yani o ekmekleri aldı İsa, böl böl böl, baktı ki herkes doydu ve daha ekmek bitmedi. Evet, kalanları da olmuştur. Balıklardan da herkes doymuştur diyor. Evet, topladılar bunları diyor. Yedikleri 5 arpa ekmeğinden arta kalan parçalarla 12 sepet doldurdular. Halk İsa'nın yaptığı mucizeyi görünce gerçekten dünyaya gelecek olan peygamber budur dedi. Yani İsa tabii ki ziyana izin vermiyor ve bakıyoruz bu yapılan hizmetlerden öğrencilerinden 12 havarisinden birer sepet de kalıyor. Yani ettikleri hizmet karşılığını bu şekilde alıyorlar ve biraz da imansızlıklarını da burada aslında paylarını alıyorlar. Ama ilginçtir, bunun ardından halk diyor ki vay canına. Evet, beklediğimiz kişi bu olmasın. Bahsettikleri peygamber işte çok önceden Musa'nın sözünü ettiği, işte benden sonra halkımızdan ortaya çıkacak bir peygamber var. Tanrı adına konuşan biri var. Onu izleyeceksiniz. O benden büyük dedi Musa. Ve herkes onu bekliyordu. Kimisi ona peygamber diye hitap ederdi. Çoğu Mesih diye onu bekliyorlardı. Mesh edilmiş, ortaya çıkacak olan kral ve kurtarıcı. Bu olmasın mı? Dediler. İsa halkın onların gelip kendisini kral yapmak üzere zorla götüreceklerini bildiğinden tek başına yine dağa çekildi. Hani halkın tabii ki burada biraz çok niyetini tahmin edebiliyoruz. Ya işte böyle bir adamımız olsa, böyle bir önderimiz olsa, her gün bizi doyuran, işte bütün hastalıklarımıza şifa veren, işte bu şekilde bizleri kurtaran biri olsa, bu Roma'yı mutlaka devirir. Ve bizim kralımız olsa biz dünyanın en büyük kralı oluruz. Yani hayallerini kuruyorlar. Ama en çok neyi düşünüyorlar? Neden etkilendiler burada dikkat edersiniz? İşte karınları tok. Evet, doydular. Hoşlarına gitti bu iş. Ama İsa bu şekilde çalışmıyordu. İsa insanların menfaatleri doğrultusunda hareket etmez. Evet, İsa burada ihtiyaçlarını giderdi. Fiziksel anlamda karınlarını doyurdu. Ama hiçbir zaman İsa Mesih bir çıkar uğruna kendini halka teslim etmedi, etmezdi. Ardından bir olay daha gelişiyor. Akşam olunca öğrencileri çöle indiler. Bir tekneye binerek gölün karşı yakasındaki Kafernaum'a doğru yol aldılar. Karanlık basmış. İsa henüz yanlarına gelmemişti. Hatırlıyorsunuz, İsa Mesih dağa çıkmıştır ve orada dua ediyor. Evet, Tanrı'yla orada özel bir zaman geçiriyor. Ruhsal anlamda tazeleniyor. Yani gün be gün halklarla burada vakit geçiriyor. Yoruluyordu. Ve gitti böyle tenha bir yerlerde bir dağın başında dua ederken öğrenciler tekneye binmiş, gölün öbür tarafına geçmeye çalışıyorlar. Ama ne oldu? Güçlü bir rüzgar estiğinden Göl kabarmaya başladı. Öğrenciler 3 mil kadar kürek çektikten sonra İsa'nın gölün üstünde yürüyerek tekneye yaklaştığını görünce korktular. Korktular. Ama İsa korkmayın benim dedi. Bunun üzerine onu tekneye almak istediler. O anda tekne gidecekleri kıyıya ulaştı. Bir mucize daha. Yani sanki normal olmaya başladı. Bir gün 5000 kişiyi doyuruyoruz, ertesi gün suyun üstünde yürüyoruz. Ama gerçekten İsa Mesih için bunlar artık normal. Ve öğrenciler de artık ne yapacaklarını şaşırdılar. Korktular bir an. Tabii ki böyle bir karanlığın ortasında böyle kabaran bir gölün üzerinden yüzerseniz ve birinin suyun üzerine size doğru yürüdüğünü görürseniz hayalet sanırsınız. Korkarsınız. Ama orada İsa dedi ki sakın korkmayın. Benim sizinle birlikte ben öbür tarafa geçeceğim. Ve İsa Mesih tekneye bindiğinde evet süt liman kesildi. Her taraf tenha oldu ve gelmek istedikleri yere ulaştılar. Ama şimdi üzerinde bir diyalog gelişecek ve esas önemli olan budur. Ertesi gün gölün karşı yakasında kalan halk önceden orada sadece bir tek tekne bulunduğunu, İsa'nın kendi öğrencileriyle birlikte bu tekneye binmediğini, öğrencilerinin yalnız gittiklerini anladı. Yani bildiler, İsa dağa çekildi. Öğrenciler de tekneye binip geçtiler. O yüzden düşünüyorlar. Yani İsa öbür tarafa nasıl geçti diye böyle hesap etmeye çalışıyorlar. Ve soruyorlar sonunda sen ne zaman geldin? Yani sen oradaydın, öğrenciler ayrı geldiler. Tabii ki o mucizeden haberleri yoktu. 26. ayet İsa devam ediyor. Size doğrusunu söyleyeyim. Doğaüstü belirtiler gördüğünüz için değil, ekmeklerden yiyip doyduğunuz için beni arıyorsunuz. Geçici yiyecek için değil, sonsuz yaşam boyunca kalıcı yiyecek için çalışın. Bunu size insanoğlu verecek. Çünkü Baba, Tanrı ona bu onayı vermiştir. İnsanoğlundan kastı Daniel 7. bölümde geçen işte dünya üzerine gelecek, Tanrı'dan bütün ulusları yönetmek için yetki alacak son kral için söylenen bir söz. Ben oyum diyor İsa. İnsanoğlu. Evet, anlıyorsunuz kim olduğumu az çok ama siz daha çok kendinizi düşünüyorsunuz. Evet, Tanrı'nın egemenliğini düşünmüyorsunuz. Sadece karnınızı doyurmaya bakıyorsunuz. İşte burada yanlış bir şey var diyor İsa. Hepiniz sadece kendi menfaatinize hizmet ediyorsunuz. Tanrı'nın işlerini düşünmüyorsunuz. Buna şöyle yanıt veriyorlar. Tanrı'nın istediği işler yapmak için ne yapalım o zaman? Ne yapmalıyız sen söyle. İsa çok önemli bir cevap veriyor. Tanrı'nın işi onun gönderdiği kişiye iman etmenizdir diye yanıt verdi.
Evet, Tanrı'nın bizden istediği ona teslim olmamız, imanla ona yönelmemiz. Ama dikkat edersiniz burada insanlar imanla değil çıkarla, menfaatle yöneliyor. Evet, herkes İsa'ya hayrandır. Yani İsa'yı sevmeyen yoktur neredeyse. Ve ilginçtir, insanların başı derde girdiğinde çoğu zaman İsa, İsa diye çağırır. Yani görürsünüz bu aralarda büyük yangınlar çıktı Amerika'da ve insanlar ne yapıyorlar? İşte o ateşlerin içerisinden geçerken arabalarında hep İsa, İsa, İsa diye bağırıyorlar. Bunlar İsa'ya inanmayan insanlar. Ama biliyorlar ki İsa Mesih'te bir güç var. İsa Mesih'te gerçekten olağanüstü bir kuvvet vardır. Ama ne diyor İsa? Sizin bana imanla yaklaşmanız lazım. Sadece zor anlarda böyle çıkarla değil, işte acil durumlarda işte kurtar bizi değil. Gerçekten yürekten bana teslim olmanız gerekiyor. Devam ediyor. Halk şöyle yanıt veriyor. Görüp sana iman etmemiz için nasıl bir belirti gerçekleştireceksin? Ne yapacaksın dediler. Atalarımız çölde man yediler. Yazılmış olduğu gibi yemeleri için onlara gökten ekmek verdi Tanrı. Yani ne diyorlar? Ya tamam İsa, sen olabilirsin o beklediğimiz Mesih, insanoğlu. Ama bir belirti, bir mucize daha göstersene. Yine dikkat edersiniz burada kendi menfaatleri doğrultusunda hareket ediyorlar. Ya bir mucize daha, bir mucize daha. Gerçekten Mesih'e iman etmek gibi bir istekleri yoktur. Sadece bir mucize daha görelim. Karnımız bir daha doyursun. Gökten yağsın. Yani işte Musa'nın döneminde hatırlıyor musun? İşte orada Musa bize man yağdırdı. Gökten böyle ekmek düştü. İşte böyle bir şey istiyoruz yapasın. İsa onlara dedi ki size doğrusunu söyleyeyim. Gökten ekmeği size Musa vermedi. Gökten size gerçek ekmeği babam verdi. Çünkü Tanrı'nın ekmeği gökten inen ve dünyaya yaşam verendir. Onlar da Efendimiz bizlere her zaman bu ekmeği ver dediler. Yani yine bir menfaat. Yine kendilerini düşünüyor. Yani hatırlarsınız daha önceki bölümlerde Samirili kadında aynı şey gördük. Yaşam suyu mu? Evet, ver bakayım o yaşam suyu. Hep içeyim, daha gelmeyeyim kuyuya. Onlar da ne diyor? İşte ver bize ekmeği, yağsın gökten. Daha fırına gitmeyelim, uğraşmayalım, paramızı harcamayalım. İsa, yaşam ekmeği benim. Bana gelen asla acıkmaz. Bana iman eden hiçbir zaman susamaz dedi. Yani burada İsa Mesih yine çok gizemli, ruhsal bir dille onlara hitap ediyor. Yaşam ekmeği benim. Siz fiziksel ekmekten bahsediyorsunuz. Ben size bambaşka bir şey sunuyorum. Yine o kadına sunduğu gibi yaşam suyu, bildiğimiz kuyudan çıkan su değil, ruha hitap eden. Evet, canımızın suskunluğunu gideren ve burada bahsettiği ekmek de bu tarz bir ekmek. İsa açıklamaya devam ediyor.
Ben size dedim ki beni gördünüz, yine de iman etmiyorsunuz. Babanın bana verdiklerinin hepsi bana gelecek ve bana geleni asla kovmam. Çünkü kendi isteğimi değil, beni gönderenin isteğini yerine getirmek için gökten indim diyor. Beni gönderenin isteği bana verdiklerinin hiçbirini yitirmemem. Son gün hepsini diriltmemdir. Çünkü babanın isteği oğlu gören ve ona iman eden herkesin sonsuz yaşama kavuşmasıdır. Ben de böylelerini son günde dirilteceğim. Yani İsa Mesih ne kadar farklı konuşuyor. Onların beklentileri bambaşka bir yerlerde. Mesih'in anlattığı farklı. İsa ne diyor? Tanrı bana bir yetki verdi. Ben insanlara ekmek, su değil, gerçekten sonsuz yaşam vermek istiyorum. Sadece karınlarını değil, ruhlarını doyurmak istiyorum. Ama siz bunu anlayamıyorsunuz. Ve ne diyor? Babanın, Tanrı'nın istediği nedir? İnsanlara bu şekilde en temel ihtiyaçlarını vermek. Ve bunu benim aracılığımla yapıyor. Günün sonunda ne diyor? Bu hayatta her şey geçici. Aldığımız ekmek, yediğimiz, içtiğimiz her şey burada kalır. Ama sonsuz yaşam vardır. Ve sonsuz yaşam nasıl olacak? Diyor ki İsa, günün sonunda ben insanları dirilteceğim. Evet, Daniel 7. bölümde gördüğümüz gibi insanların dirildiği zaman İnsanoğlunun egemenliğine katılmak üzere diriliyorlar. İşte orada İsa ile birlikte yüceltiliyor ve onun egemenliğine katılıyor. O yüzden ne diyor İsa? Ben orada olacağım. Evet, yargılandığınızda benim karşıma çıkacaksınız. O zaman bana iman etmeniz şarttır. Tabii ki halk bunu anlamıyor. Ne diyor? Yusuf oğlu İsa değil mi bu? Annesini de babasını tanıyoruz. Şimdi nasıl oluyor da gökten indim falan diyor. İşte hemen tabii ki tepki vermeye başlıyorlar. Aranızda söylenmeyin diyor İsa. Beni gönderen baba bir kimseyi bana çekmedikçe o kimse bana gelemez. Bana geleni de son günde dirilteceğim. Peygamberlerin yazdığı gibi Tanrı onların hepsine kendi yollarını öğretecektir. Babayı işiten ve ondan öğrenen herkes bana gelir. Bu bir kimsenin babayı gördüğü anlamına gelmez. Babayı sadece Tanrı'dan gelen görmüştür. Size doğrusunu söyleyeyim. İman edenin sonsuz yaşamı vardır. İşte Mesih'in tekrar ve tekrar söylediği şey bu. İman edenin, kendisine iman edenin sonsuz yaşamı vardır diyor. Tabii ki halk ne diyor? Ya sen kim oluyorsun? Sen kendini neyi sanıyorsun? İsa diyor ki bakın arkadaşlar, ben size daha önce tanıklarımdan bahsettim. Musa benden tanıklık etti. Evet, kutsal yazılar benden söz etti. İşte baba gökten seslenerek kim olduğumu söyledi. Yahya yolumu hazırladı. Yani bütün tanıklar dizilmiştir. Ama siz sadece karnınızı düşünüyorsunuz.
Ama ben size sonsuz yaşam vermeye çalışıyorum. Ve önemli bir nokta daha burada değiniyor. Diyor ki bir insanın yüreğine Tanrı dokunmazsa, kör gözlerini açmazsa o insan Tanrı'yı göremez. Bu bir gerçek. Herkes Tanrı'nın sözünü okuyabilir. Herkes İsa'yı az çok biliyor. Ama herkes inanmıyor. Herkes ona yürekten teslim olmuyor. Bunun birçok sebebi var. İnsanların aslında ruhsal körlüğü, biraz da menfaatçi olması, herkesin bencil davranması, kendini düşünmesi ya da kendi halkından korkması ya da tembellik yapıp da bir şey öğrenmek istememesi. Ama burada şart olan bir şey var. Tanrı'nın yüreğimize dokunması lazım. Evet, eğer bugün dinliyorsanız beni, eğer bugün gerçekten biraz da ilgi duyuyorsanız, evet ben sonsuz yaşam istiyorum diyorsanız, yalvarın Tanrı'ya. Baba Tanrı, gözlerimi aç. Baba Tanrı, çek beni, al beni, aç gözlerimi, görmek istiyorum, anlamak istiyorum, inanmak istiyorum. Çünkü öbür türlü insanın kendi gücüyle, kendi aklıyla bunu idrak etmesi ve inanması mümkün değildir. İsa sözüne devam ediyor. Yaşam ekmeği benim. Atalarınız çölde man yediler. Yine de öldüler. Gökten inen öyle bir ekmek var ki ondan yiyen ölmeyecek. Gökten inmiş diri ekmek benim. Bu ekmekten yiyen sonsuza dek yaşayacak. Dünyanın yaşamı uğruna vereceğim ekmek de benim bedenimdir. Yine İsa burada sembolik bir dille konuşmaya devam ediyor. Diyor ki ben o ekmeğim. İnsanın ruhunu doyuracak olan ekmek benim. Man gökten indi ama onu yiyen insanlar öldü. Çölde cesetleri serildi. Musa'nın döneminde o nesil tamamıyla yok oldu. Evet, bu mucize gördüler. Yani Musa'nın döneminde yaşayan o nesil, Mısır'dan çıkan, Tanrı'yı dağda gören, işte her gün manın yağdığını gören ve karınları doyuran o insan inanılmaz bir mucize gördüler. Bir sürü mucize gördüler. Ama yine hepsi helak oldu. Çünkü yürekten iman etmediler. Ama ne diyor İsa? O hatayı yapmayacaksınız. Siz de yürekten iman edin. O ekmek benim diyor. Diri ekmek diyor. Benim. Ve ne diyor? Bu ekmek ben dünya uğruna vereceğim. Evet, neden bahsediyor İsa? Daha sonra hatırlıyorsunuz İsa Mesih son sofrada ekmek ve şarap alıyor eline. Ve diyor ki bu ekmek benim sizin uğruna feda edilecek bedenimi temsil ediyor. Evet, benim bedenim bu parça, bu ekmek gibi parçalanacak ve kurban edilecek. Bu üzüm suyu, bu şarap benim sizin uğrunuza dökülecek olan kanımı temsil ediyor. İsa daha şimdiden onu anlatıyor öğrencilerine. Ve devam ediyor. Yahudiler diyor ki bu adam ne diyor yani? Bedeni bize yemek olarak mı veriyor? İsa onlara şunu söyledi. Size doğrusunu söyleyeyim.
İnsanoğlunun bedenini yiyip kanını içmedikçe sizden yaşam olmaz. Bedenimi yiyenin, kanımı içenin sonsuz yaşamı vardır ve ben onu son günde dirilteceğim. Yani İsa artık burada iyice zorluyor onları. Tabii mecazi bir dille konuşuyor. İsa burada şunu demeye çalışıyor. Benim size vermeye çalıştığım bu sonsuz yaşam armağanı elinize aldığınız bir ekmek kadar gerçektir. Karnınızı doyurmak için yediğiniz içtiğiniz yiyecekler kadar gerçektir. Evet, bunu almalısınız. Beni bu şekilde kabul etmelisiniz. Nitekim bizler her hafta toplandığımızda, evet, o yüzden İsa Mesih'in sofrasına toplanıyoruz ve İsa Mesih'in bedenini ve kanını temsil eden bu unsurları, bu temsili şeyleri alıyoruz, yiyoruz. Elbette ki bunlar sembollerdir. Ama gerçekten bununla aracılığıyla Mesih'e yeniden dahil olduğumuzu ve yeniden ona imanımızı burada tazelediğimizi biliyoruz. Bu şekilde bizler ona bağlı olduğumuzu, ona muhtaç olduğumuzu hatırlıyoruz. Ekmek çünkü hayatın en temel gıdasıdır. Ve gerçekten ilginçtir. Hep kutsal gözle bakarız ona. Ve İsa ne diyor? İşte o ekmek benim. Yaşam ekmeği benim. Aradığınız ekmek benim. Herkes işte bir ekmek kapısı için uğraşır. Ama İsa diyor ki cennetin kapısı benim. Bana iman ederseniz kurtulursunuz. Bu dünyada ne kadar çalışırsanız çalışın, ne kadar çok ekmek toplarsanız toplayın, küflenecek. İlginç bir keresinde ben Irak'a gittiğimde Yezidilerin bir merkezleri var. Laleş denen bir yer ve orada bir yer var. Odayı ekmekle doldurdular. Ekmek kutsal ya. Ama dokundurmadıklarından dolayı asırlardır orada kalan ekmekler hepsi küf oldu. Yani yemyeşil oldu. İğrenç bir şey. İşte dünyanın ekmeği böyle arkadaşlar. Eninde sonunda böyle olacak. Ama Mesih'in bize bahsettiği ekmek bambaşka. Kutsal bir ekmek. Kendi yaşamını bize vermeye çalışıyor. Bizi kendisiyle doyurmaya çalışıyor. Ardından İsa Mesih'in öğrencileri bakıyorlar ki herkes gidiyor. Bu söz çok çetin. Kim kabul edebilir diyorlar. Bu sizi şaşırtıyor mu diyor İsa. Ya insanoğlunun önceden bulunduğu yere yükseldiğini görseniz? Hatırlıyor musunuz? İlk bölümde de bundan bahsetti. Ha, siz ne? Bir şey görmediniz ki diyor. Evet, göğe yükseldiğimi de göreceksiniz. Gökten indiğim gibi gittiğimi göreceksiniz. Ne diyor? Yaşam veren ruhtur. Beden bir yarar sağlamaz. Sizlere söylediğim sözler ruhtur, yaşamdır. İşte buradan anlıyoruz. Mesih'in buraya kadar anlattığı şeyler ruhsal şeylerdir. Ruhani bir dille konuşuyor. Mecazi bir dil. Yani gelin kolumu ısırın demek istemiyor. Ama bunları idrak etmek için, anlamak için Rabbin yardımına ihtiyacımız var. Kutsal ruhun gerçekten bize dokunması, aklımızı, yüreğimizi açması gerekiyor. Devam ediyor İsa. Yine de aranızda iman etmeyenler var.
İsa az çok biliyordu. Aralarında o 12 havari arasında da ona ihanet edecek biri vardı. Yahuda. Ve İsa bunu gayet iyi biliyordu. Sonra devam ediyor ama. Siz de mi ayrılmak istiyorsunuz diye sordu. Yani herkes artık kaçıyor, İsa'yı bırakıyor. Başta büyük bir heyecanla, menfaatle geldiler İsa'ya. Ama baktılar ki İsa onlara sadece böyle mucizeleri yapmayacak, hep karınlarını doyurmayacak. İsa Mesih yüreklerine hitap etmeye çalışıyor. İsa Mesih gözlerini açmaya çalışıyor ama bu işe gelmiyorlardı. Sadece ve sadece maddi şeyler düşünüyorlardı. İsa o yüzden onlara soruyor. Peki siz ne yapacaksınız? Siz de herkes gibi ayrılacak mısınız? Kaçacak mısınız? Burada Simon Petrus sözü alıp şunu söylüyor. Rab, biz kime gidelim? Sonsuz yaşamın sözleri sendedir. İman ediyor ve biliyoruz ki sen Tanrı'nın kutsalısın. Yani sen Mesih'sin. Vaat edilen insanoğlu. Biz buna inandık. Evet, kendimizi sana teslim ettik. Biz hiçbir yere gitmiyoruz. Aferin Petrus. İsa onlara şu karşılığı verdi. Siz 12'leri seçen ben değil miyim? Buna karşın içinizden biri iblistir. Bunu Yahuda için söylüyor. Bunu Yahuda İskariot için söylüyor. Yani İsa Mesih gayet farkındadır. Ne oluyor, ne bitecek hepsini gayet iyi biliyor. Ama baştan sona kadar burada bir mesaj var tekrar ve tekrar. Ne var? Tanrı insanlara kalıcı, gerçekten ruhunu doyuracak şeyler vermek isterken insanlar sadece karınlarını düşünüyor. Ne yazık ki günümüzde durum çok da farklı değil. İnsanlara bakabilirsiniz. Hatta kiliseye ya da camilere giden insanlar bile niçin gidiyorlar? Menfaat için gidiyor. Birçok insan sadece hani bir adım ileri gideyim, biraz insanlar beni sevsin, sırtımı okşasın, efendim güzel işlerim rast gelsin. İşte ben Tanrı'ma dua ederim ki gerçekten her şey yoluna girsin. Şimdi sadece bu dünyaya mı çalışıyorsunuz? Hani sonraki hiç mi düşünmedin? Ya burada her şey geçicidir. Ansızın bir ateşle, bir depremle hepsi yok olabilir, yok olacak da. Ruhumuzu, canımızı gerçekten doyuran bir şeyimiz yoksa, Tanrı'dan biz o armağanı, sonsuz yaşamı almadıysak, o zaman diyeceğiz, tüh be, ne yaptım ben? Ne aptalım ben? Hayatımı işte ekmek, su uğruna harcadım. Oysa ki Tanrı bana yaşam suyu, yaşam ekmeği vermeye çalışıyordu. Ben bunu hor gördüm. Değerli arkadaşlarım, evet bunlar ruhsal şeyler. Normal bir insanın anlayabileceği bir şey değildir. En azından şöyle dua edebilirsiniz. Rab, gözlerimi aç. Rab, kalbimi gerçekten aydınlat. Ben görmek, anlamak istiyorum. Bu sonsuz yaşam armağanını almak istiyorum. Sadece Mesih'in hayranı değil de gerçekten imanlısı olmak istiyorum. Onun yolunda ilerlemek istiyorum ve gerçekten Onunla beraber yeri geldiğinde bu dünya üzerinde hüküm sürmek istiyorum. Ben ona şimdiden boyun eğmek ve ona her yönden bağlanmak istiyorum. Evet değerli arkadaşlar, Rabbi İsa Mesih'in bu armağanı, bu teklifi halen ortada. Evet, tüm hepimize yaşam ekmeği sunar. Siz de almak ister misiniz?